Bak.
Vay, Melike olsun.
Aa, Melike.
Hadi hadi.
Melike ne kadar güzel çıkmış burada.
Alo, alo.
Aralo aralo diyor. Evet arkadaşlar, bugün böyle oldu. <clears throat> Bir parça oradan, bir parça oradan ekleme yapacağız. Kimin koyunlarını da gördüğümüzü söyleyeceğiz. Söylüyoruz videoda.
Ne?
Güzel bir video olduğunu düşünüyorum.
Sana geliyor.
En azından
Ne ya, ne yok?
değişik değişik koyunları, değişik değişik çobanlarla tanışmış olduk.
O niye var?
Değişik koyun sahipleriyle tanışmış olduk. Böyle umarım iyi bir video olmuştur. Drone çekimleri bu videoda yok. Çünkü belli bir adresimiz yoktu.
Ne?
Sizler için bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Sizler için güzel içerikler üretmeye çalışıyoruz. Bazen böyle olur. Bazen randevulu gidersin. Bazen randevusuz gidersin. Önümüzdeki haftada Bağla tarafına
Merhaba. Ha.
gitmeyi düşünüyorum. Oradan 2-3 tane telefon aldım sürü sahiplerinden.
Ne yapıyorsun?
Ankara Bağla tarafındaki koyunlar çok meşhur koyunlar, öyle söylüyorlar. Yani en azından saf Sivas koyunu taşıdıklarını söylerler. Koyunların çok etli olduğunu söylerler. Onları göreceğiz. Çekimlerini yapacağız. Köpeklerin çekimlerini yapacağız. Onları da sizlere tek tek aktarmaya çalışacağım. Lütfen arkadaşlar videolarımıza bakarken abone olmadan bakmayın. Abone olursanız çok sevinirim. Abone olmazsanız, videolarımızı izlerseniz sizin bize hiçbir faydanız olmamış oluyor. Ben faydanız olur diye biliyordum da öyle değilmiş. Abone olmadığınız sürece bana bir faydanız olmuyormuş. Çünkü 65 bin kişi benim videolarımı izliyor. Fakat o 65 bin kişinin izlenmesi kayıtlara geçmiyor. Yani hepsinin abone olmayanların izlemeleri kayıtlara geçmiyor. Bu da benim için büyük bir sıkıntı. Lütfen biraz çaba sarf edelim. Çoluğunuza çocuğunuza sorun. Biz zaten gereken küçük videoyu short videosu olarak paylaştık biz. Oradan eğer bakarsanız görürsünüz nasıl abone olacağınızı. Birazcık çaba sarf ederseniz çok sevinirim. Beni mutlu etmiş olursunuz. Ha, abonelerim yavaş mı yükseliyor? Yok, abonelerim iyi yükseliyor. Güzel de yükseliyor. Günde 10-15 tane abonem oluyor. Daha fazla olsun. Çünkü ben çok emek veriyorum. Çok harcama yapıyorum. Masraf yapıyorum. Emeğimin karşılığını almak istiyorum. Bunu herkes ister. Herkesin hakkı. Böyle.
Melike'yi de görmüş olduğunuz Melike bana yüz vermiyor. Arkadaşlar Melike dün babasını dövdü. Melike dün bana tokat attı. Melike beni dövdü.
Oğlum.
Melike sen babayı dün dövdün.
Evet.
Niye dövüyorsun babayı? Günah değil mi?
<laughs>
Baba seni seviyor.
Tabii oğlum.
Tabi sen niye babayı dövüyorsun?
Olmuyor.
Nasıl olmuyor? Hadi babayı öp. To öyle değil, öp.
Hayır değil.
Ama sırtını dönmüş bana. Nasıl öpecek? Evet. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Halil Badıllı, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizler de iyiyiz. Vay vay vay.
Baba dur ben geleyim baba. Abi şey yapma ne?
Aa, küçük hakikat pırın ha yek ve. Yek ve diyor bana.
Sen niye gel diye bağırıyorsun?
Arkadaşlar geçerken bir sürü yolun kenarında gördük. Sürü gayet güzel etli bir sürü. Çoban geliyor, bakalım izin verecek mi? İzin verirse video devam eder. İzin vermezse videoyu sileriz. Bakalım kimin koyunuymuş. Çok da sessiz bir koyun. Bir tane kelek var koyunun boynunda. Başka bir şey de yok. Ama koyun etli. Onu diyebiliriz. Arkadaşlar sahiplerini aradık. Çobanları Afgan. Sahiplerinden iznini aldık. Bu güzel koyunu paylaşmak istedim ben. Kendileri Karajdağlı. Karajdağ'ın bir yaylasında kalıyorlar. Yanlış değilsem Söğütlü Yaylası mı diyorlar ne? Oranın koyunu bu. Koyunlar son derece güzel. Koyunların şavkı yerinde. Koyunlar çok güzel etlenmiş. Böyle koyunları insan gördüğü zaman diyor ki ben bu videoyu çekerim diyor.
Bu arada yolda gelirken az önce iki tane de iri köpek de gördük. O köpekler de başka sürünün köpekleri. Bizi izliyorsa eğer o köpeklerin sahibi lütfen bize ulaşsın. Onlar da bir videolarını çekelim. Köpekler çok güzeldi. Bu köpekler kiminse bize ulaşsın da biz onun bir videosunu çekelim. Yurt dışında, Türkiye'de bizim insanlarımız izlesinler bu videolar. Koyunlar çok güzel maşallah. Şimdi çoban Türkçe çok iyi bilmediği için ona soru sorarsak cevabını belki sağlam almayabiliriz. Burada kaç koyun var?
500 davar var, 500'den fazla.
500'den fazla.
Fazla.
Eşeğin ayaklarını bağlamışsın. Kaçıyor mu?
Kaçıyor çok. Kaçıyor.
Kaçıyormuş. Koyun çok güzel arkadaşlar.
Afgan bafgan koyunda oluyor.
Demek bu bölgenin koyunları güzel.
Ya
Bu Celep yaylaların koyunları güzel demek. Bu koyun çok güzel. Niye hiç çan gerek yok?
Bu davar çok aram gidiyor.
Ne yapıyor?
Aram aram. Yani her tarafta gezmiyor.
Yok yok. Boynunda çan niye yok?
Çayın zararı var davarda çok.
Ne?
Zararı var, zararı çok. Niye?
Zarar çok diyor.
Ha, çanların zararı çokmuş.
Zarar çok. Davarda kar kılıyor, kar.
He, şöyle gel seni çekelim.
<laughs>
He, sen Afganistan'ın neresindesin?
Afganistan Şamal, Özbek.
Özbeksin.
Hı.
Şamol.
Şamal, Şamal.
Kaç yıldır bu koyuna gidiyorsun?
6 sene bölüyor.
6 sene oluyor aynı adama gidiyorsun.
He. Aynı adam.
Patron güzelmiş demek.
Güzel, çok güzel.
Patronun adı ne?
Çiftçi, Turgut Çiftçi.
Turgut Çiftçi.
He.
Evet arkadaşlar, Turgut Çiftçi. Kendisini aradım, o cevap vermedi.
He.
Sonra çoban arayınca eşi cevap verdi, dedi kardeş dedi çek, bir şey olmaz dedi.
Çok iyi nefer.
Biz dedi sonradan görme insanlar değil dedi. Ne olacak sanki dedi. Çekebilirsin dedi koyunu. İzin aldık. Şimdi koyunların videosunu çekiyoruz. Ben fazla da kıyamıyorum. Koyun çok güzel yayılıyor. Fazla üstüne de gitmek istemiyorum. Fakat koyun çok güzel. Çok da güzel rengi var. Çok güzel yünü var. Sanki taramışsın. Yani biz buna çok şah diyoruz. Bu da çok güzel güttüğünden oluyor. Koyuna güzel gidersen koyun böyle işte şahlı olur. İçinden çıkamazsın işte. Bakasın gelir, izleyesin gelir. Ne bileyim böyle izlediğin zaman bir huzur gelir sana. Ama şarkı da olmadı mı ne kadar etli olursa olsun işte bazen böyle es geçebiliyorsun. Ama şarkı oldu mu koyun etli olmasa bile İşte gözlerini alamıyorsun ama şavk nasıl olmasın arkadaşlar. Gel bakalım şavk nasıl olmasın bu koyunun. Şu kendi geleni görüyor musunuz? Baksanıza ya, her taraf yemyeşil. Her taraf yemyeşil. Tarla full dolu, full. Yani koyun sadece yeşillikle doyuyor. Zaten bu belli bir şey, bizde güz yeşili hayvana yarar derler ki öyledir. Güz yeşili hayvana yaramanın sebebi de hayvan zaten gıdasını almış. Kilosunu almış, etini almış, ilikleri dolu. Bu yeşilliği de yedi mi hemen ete çeviriyor. O yüzden yani güzün yeşilliği yarar diye bir kaydı yok. Koyun zaten etli olduğu için o yüzden yarıyor. Mesela baharın ne kadar ot güzel olursa olsun, koyun kıştan çıktığı için biraz daha zayıfsa o hayvan aslında ona da çok iyi yarıyor da işte iliklerini doldurana kadar, gıdasını alana kadar, bünyesini doldurana kadar zaman geçiyor. Biz de ona diyoruz baharın yeşili biraz geç yarıyor diye. Aslında öyle değil. Hepsinin derecesi aynı. Fakat bu koyunlar şu an etli olduğu için yeşili yedi mi hemen et yapıyor. Evet. Biraz daha yaklaşalım. Arkadaşlar bu Derzdonk değil mi ya? Bu Derzdonk. Tarlalarda Derzdonk mu çıkıyor ya? Hardare Türko. Allah Allah. Allah, buraların yeşilliği çok güzelmiş ya. Burada nereden bakarsan bütün yeşillik çıkmış ya. Aha, bu da bir tavşan yatağı. Gördün?
Tavşan yapıyor.
Tavşan yatağı. Yatak da çok taze, şimdi kalkmış. Yani herhalde koyun kaldırmış, biz fark etmedik ama belki koyun kaldırmıştır. Koyun kaldırmışsa belki koyunun ortasında bir yerlerde pusmuştur. <coughs> O da kameraya takılabilir.
Maşallah maşallah maşallah. Bu koyunu akşam eve mi götürüyorsun?
Böyle gitti.
Eve.
Ha.
Sabah saat kaçta bırakıyorsun?
Saat 6'da, 6.30. Ya men ro'zda 2 soat yaysam da, 2 soat yaysam tamam. Akşamda 2 soat yaysam tamam.
Niye 2 saat 2 saat?
2 soatga cho'pon davarini to'ydiracak. 2 soatda davar to'yacak. Davar 2 soatga takmil. Agar men yaysam.
Sen gece koyunu bırak.
Yo'q, gece yatır, uyda yatır. Saboga qadar yatır.
Akşam kaçta eve gidiyorsun?
8'de, 7'de, 6'da har vaqt davar to'ydi ketacak. Turmayır. Akşamda to'ydi ketacak. Cho'pon borki, cho'pon agar cho'pon bo'lsa, davarini 2 soat 2 soat çalışacak, davar to'yacak, tamam. Cho'pon bo'lsa.
Çoban olsun 2 saat yeterli diyor.
Cho'pon bo'lsa 2 soat, 1 soat 2 soatga to'yacak, tamam. Takmil bo'lacak. Cho'pon bo'lmasa kecha kunduz do'lashtiracak.
Bu da bu çobanın görüşü diyor. Çoban iyiyse diyor 2 saat yaydı mı yeterli diyor. Ama çoban çoban olacak diyor. Mesela ben öyleyim diyor.
Ya
Ben yayarsam 2 saat yeterli diyor.
davarni ketishini biliyorsunuz ki nasıl ki bu cho'ponni davar.
<coughs>
Abi
Şu ileride de yaylanın sığırları var. Şu karşıda var. Köpek sadece bir tane mi var?
Uyda bor-da, bu yerda bir tok kelmiş.
Ha, evde var köpek.
Bor.
<clears throat> Bu da dişi, bu hasta herhalde bu. Biraz sıkıntılı yürüyor.
Unda köpekler saldırdı onu.
Ne güzel yayılıyor ya. Gidiyor bak, gitti gitti kendisi. Kendisi geri döndü. Vallahi gitti kendisi geri döndü. Kurt var mı?
Bor.
Her gün geliyor mu yoksa?
Ya men o kadar görmüyorum da bir on vaqt gelecek.
Sen o kuzu <clears throat> onda kurt var ha, o ayaklarını kaldırıp indiriyor.
Hasta.
Onda kurt var.
Ona ilaç yaptı.
Heh, ilaç yap.
Hasta.
Ama ilaç hala tesir etmemiş. Ona bir daha bak. <clears throat> Biz az önce buradan geçtik, bu koyunu görmedik. Sen neredeydin?
Buradayım.
Ha, çukurda orada ne var?
Su var orada. Su işte.
Yani akarsu mu yoksa senin orada kuyu?
Derenin suyu.
<clears throat> Derenin suyu. Şu çukurlar neymişse o çukurlarda kurt olur mesela gece. Oralarda saklanır kurt. Oraları zamanla kepçeyle sanki orada çakıl almışlar. Oralar öyle kum ocağı haline dönmüş. Oraların da kurdun mekanı olur. Kurt oralarda iyi saklanır. Orada herhalde su da var değil mi?
Su var ya.
Ya derede su da var. Tam kurdun yatağı. Ya arkadaşlar şöyle baktığınız zaman bir baksanıza. Bir şey dikkatinizi çekiyor mu arkadaşlar? Yani bu arazide böyle bir eksiklik görüyor musunuz? Şöyle bir bakın. Mesela şu karşıdaki dağlara bakın. Bu karşıdaki dağlar Karaj'da. Bakın, iyi bakın. Ne eksiklik görüyorsunuz? Ağaç, değil mi? Ormanlık. Ya bizim buralarda niye böyle yapmışlar, neden böyle olmuş bilmiyorum. Arkadaş, baksana ya. Tek bir ağaç yok. Allah Allah. Arkadaşlar çobanın adı Tufan. Kendisi Afganistanlı Özbek.
O'zbek.
Özbek. Tufan, takipçilerimize ne söylemek istersin veya Afganistan'a bir mesajın var mı?
Yani. <laughs> Bor ki bu arada nima söylüyor Afganistan? Tuzalmadı ki.
Düzelmedi ya. Sen evli misin?
Tuzalmadı. Evet.
Kaç çocuk var?
Ikkita o'g'il va ikkita qiz bor, to'rtta.
Maşallah. Ama hiç Afganistan'a gitmeden 6 yıldır.
Ketolmaymiz ki, yani bu taraf tolib bor, bu taraf Para yo'q. 6 sanadan bergan bu arkadaş, bu Turkiyani nimalari bizda bir kimlik pimlik ham bermadi. 6 sana bu yerda hech şey ham yo'q. Ayni qochoq.
Peki sen paranı buradan Afganistan'a gönderdiğinde orada koyun moyun alıyorlar mı?
Afg'onistonga gönderamiz, jo'joqlarga gönderamiz.
Ev, daire, arsa, yoksa alıp sadece ihtiyaçlarını mı karşılıyor?
Faqat orada ehtiyojlar qo'shilacak, yani qarnimiz to'yacak, boshqa şey bo'lmas ki.
Ha, o para orada da fazla para değil yani.
Değil. Bu kadar.
Evet arkadaşlar, isim neydi?
Tufon.
Tufan. Tufan güzel koyun gütmüş. Tufan'ın koyunları gerçekten çok güzel. Artık yalnız mı gitmiş, patronuyla birlikte mi gitmiş onu bilmiyorum. Diyor, yalnız gidiyorum ben. 500 koyun. Koyunlar çok güzel, takdir ettim. İçinden çıkamadım. Dedim ben bu koyunların videosunu çekeceğim. Umarım iyi bir video olmuştur. Belki biraz kısa bir video ama yapacak bir şey yok. İşte böyle geziyoruz. Gördüğümüz sürünün yanına gidiyoruz. Selam veriyoruz. Videolarını çekiyoruz. Koyunu çekiyoruz. Köpekler yok. Evdeymiş köpekler. Bir tane zayıf dişi var. Evet arkadaşlar, böyle devam ediyoruz. Bakalım bir dahaki durağımız neresi olacak? Belki bu videoyu eklemek için başka yerden bir eklenti yapabiliriz. Haydi iyi günler.